Evet arkadaşlar.
G T A beş videosu çekecektik ama oyunumuz yeniden başladı maalesef. Biz de dedik ki size bunu gösterelim. Ve sesi biraz açalım. Ve şimdi bunları silah tutun ki gitsinler teker teker. Sıradaki şu. Yürü. Birazdan da bu gelecek.
Oyuna siz de yeni başladıysanız buradan ne yapacağınızı öğrenebilirsiniz.
Kapatsınlar kapıyı. Buradan geçeceksiniz. Aa, pardon. İlk telefonu açacaksınız. A'ya basacaksınız. E, tabii Xbox'la oynuyorsanız.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam. Şimdi bu kapıdan geçiyoruz. Böyle. Böyle ilerliyoruz. Kasaya girin.
Yansıma geliyorsa özür dileriz.
Paraları arıyoruz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, şimdi Michael'ı bu polis bey yakaladı. Polis bey denmez. Polis moruk. Karakter değiştirmeye tıklıyoruz ve Trevor'a geçiyoruz. Nişan arıyoruz ve tak! Kafasını indiriyoruz. Şimdi Michael'a geçmeye çalışmayın, geçilmiyor. Şimdi şu kutuların olduğu yere saklanıyoruz. Şu arkadaşımız bombayı patlatacak. Patladı. Dur dur doruk. Evet. Devam ediyoruz. Kendi kendine burayı açacak zaten. Tamam. Sakın Michael'a geçmeyin. Geç, geçmek istediğini zaten söyleyecek. Polisleri teker teker indirelim.
Böyle alalım hepsini. Evet. Evet, peşimizde beş yıldız var. Çünkü bankayı soyduk. Michael'a geçmeyin. Şimdi geçebiliriz Michael saklandığına göre. Normalde daha önceki görevleri çektik. Evet ama Xbox'ımda birkaç kere daha önce de sorun olmuştu. Oyun yeniden başladı ama bu benim için sıkıntı değil. Evet. Benim gibi ilerlemeyin. Riske atmayın. İlk defa yapıyorum ben de videoda. Evet. Şimdi arabayı koşacağız. Evet. Siz benim gibi yapmayın demiştim. Öleceğim sanırım. Yok, ölmedik. Arabaya şimdi bineceğiz. Polislere hiç ateş etmeyin. Bizimkiler hallediyor. Şimdi tamam, Y'ye basıyoruz. Tabii Xbox'ta işte anladım sen.
Xbox'taysanız.
Hı hı.
Abim artık da Türkçeyi unutuyor da heyecandan.
Maalesef. Evet, şu an siz sürmüyorsunuz tabii. Birazdan bize sürdürecek arabayı. Şoförü vuruyorlar. Michael şoför oluyor. Arabayla çat diye vuruyor. Şu anda kontrol sizde. Aşağıdaki sarı yolu takip edeceksiniz.
Sarı yolda burada.
Bu arada buradaki buz canavarı finalini, aman buz canavarı zımbırtısını görmek istiyorsanız abone olun ve yoruma yazın istiyorum diye. İstemiyorsanız yazmayın, göstermem. Bana ne? Ha, göstermem ki. Ha. Ben burada dursanız bile, yavaş yavaş gitseniz bile tren geliyor. Bu canavarını biliyor musunuz mu? Ben bilmeyeyim. Şaka da bileyim. Şaka şaka gül diye. Evet, come on. Come on. Beğeni basın, aman, abone tuşuna come on hadi.
Beğeniye de gelin. Evet, şimdi burada
Her gün üç dört video atıyoruz.
evet, sarışın çocuğu vuruyorlar. Yazık. Evet, şimdi Michael'ı da vuracaklar ama Michael hayatını kaybetmeyecek. Mezarına sarışın çocuğu koyacak. Michael da vuruldu. Trevor tek başına kaldı. Nasıl savaşacağız? Bir mermi bile dökmeden savaşı kazanıyor biliyorsunuz. Tabii ben size bunu göstermeyeceğim. Şaka şaka. Gül diye. Göstereceğim. Hemen şöyle buraya doğru koşun. Oyun sizi direkt buraya atıyor. Savaşmanıza bile gerek yok. Buradaki çocuğu rehine alıyoruz. Bu polis çocuğu olduğu için. Evet, bizimki kaçıyor. Korktu artık. Evet. Evet, daha önce de dediğim gibi burası Michael'ın cenazesi değil. Michael'ın cenazesi sanılıyor. Ama içinde sarışın çocuk var. Bugün Trevor'ı almıştım da. İki günde. Oyun yeniden başladı maalesef. Yine Trevor'ı alacağım. Hepsini de size inşallah göstereceğiz. Yani Michael kendi cenazesine cigara suyuyla takıldı.
Siz sakın sigara içmeyin.
Evet. Ve rahmetliye bir şeyler diyor. Tabii Michael sanıyorlar. Ve oyunumuz başlıyor.